Bu hafta da başka bir üniversitenin kampüsündeyiz. Kazanan cümlemiz benimle bir elmanın iki yarısı olmaya ne dersin? Şimdi onu test edeceğiz. Hadi gidelim. Ee, benimle bir elmanın iki yarısı olmaya ne dersin?
Tabii ki de hayır.
Pardon?
Benimle bir elmanın iki yarısı olmaya ne dersin?
Ha, ben elma sevmiyorum.
Anladım. Ee, tamam peki oldu o zaman.
Projemi yapacaksa neden olmasın?
Olur valla.
Benimle bir elmanın iki yarısı olmaya ne dersin?
Hayır.
Tamam. Benimle bir elmanın iki yarısı olmaya ne dersin?
Ee, bilmiyorum.
Ee, tanışabiliriz belki.
Tamam, olabilir.
Tamam. Memnun oldum o zaman. Teşekkürler. Bir elmanın iki yarısı olmaya ne dersin?
Ee, seni yarıya bölebilirim ama elma olabileceğini zannetmiyorum.
Anladım. Peki. <laughs> Tamam. Gideyim o zaman ben. Ee, benimle bir elmanın iki yarısı olmaya ne dersin?
Efendim?
Benimle bir elmanın iki yarısı olmaya ne dersin?
Ee, <laughs> olur.